Samsun Terme İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından ihbar kabul edildi. Devran Yılmaz'la ilgili hızlıca çalışma yürütüldü ve yapılan çalışmada Devran'ın, yani kızımız Cemre'yi kaçıran Devran'ın 14 değil 21 yaşında olduğu tespit edildi. Ayrıca hemen Samsun Terme Çangallar Köyü'nde olduğunu da jandarma yine tespit etti. Terme İlçe Jandarma Komutanlığı Devran Yılmaz'ın köyüne operasyon düzenledi. Küçük kız bulundu ve jandarma ekiplerine teslim edildi. Devran'ın ise çocuğun kaçırılması ve alıkonulmasıyla kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından gözaltına alındı. 13 yaşındaki kızımız şu an devlet koruması altında. Ailesi Samsun'a varana kadar misafir ediliyor. Sayın savcımız kızımızın bizzat anne ve babası tarafından teslim alınmasını, akrabalarına dahi verilmemesi talimatını vermiş. Çok teşekkür ediyorum Sayın Savcım. Şu anda şu sıralarda da 21 yaşındaki Devran Yılmaz'ın adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Çok teşekkürler. Bu alkışlar.